Merhaba değerli izleyiciler, Gökberk Demirci hayranları, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün yine sizler için yeni bir video paylaşacağım. Herkesin hayranlıkla, büyük bir merakla izlediği iki muhteşem isim Gökberk Demirci'nin yeni dizisinden yepyeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncu Gökberk Demirci'nin Üç Kız Kardeş dizisinden muhteşem fotoğrafları ve göz alıcı paylaşımları gelmeye devam ediyor. Harika fotolarıyla oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yeni paylaşımları ve yepyeni dizileri gelmeye devam ediyor. Gelen dizilerden hazırladığımız bu muhteşem video sizler için. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.